Beni reddetmek cüretini gösteren tek kadınsın. Seni arzu ettiğim için öldürmeyeceğim. Son bir şans vereceğim sana. Yarın Hayber mevkiine gideceğiz. Orada iki şeyden birini seçeceksin. Ya beni ya da...
Yapmayın! Yapmayın, merhamet edin! Yalvarırım, ağlarım, yapmayın! Bırakın beni, bırakın! Yapmayın!
Ya da bu Rabia. Yarına kadar müsaade sana. Şafak sökerken ya bana, benim çadırıma gönlünce benim olmaya geleceksin, ya da buraya cüzamların arasına. Burada konaklayacağız.
Açın!
Çok korkunç. Şeytan mı sevk etti beni yoksa? Bu ürpertimi isyan mı Allah'a? Ver.
Hayır.
Hadi ver.
Hayır. Hayır.
Bak su getirdim sana. Allah taksiratını affetsin. Ölmüş.
Öldü değil, kurtuldu deriz biz. Anladın mı şimdi? Ölünün su neyine gerek?
Su asıl bu anda lazım. Yanan, kuruyan ruhları bir nebze olsun serinletmek için.
Kimsin sen? Kendi ayağınla geldin, git buradan! Bu sıhhatli halinle, bu güzelliğinle bizlere geçmişimizi, hayatı hatırlatıyorsun sen.
Vücutlarımız, güzelliğimiz ve bu beşeri hayat gelip geçicidir. Ölümsüz olan ruhlarımızdır. Benim sizden ne farkım var?
Biz lanetlenmişiz.
Allah'a isyankar olmayın. Ben de tıpkı sizler gibi, insanların insana yakışmayan hayvanca davranışlarının kurbanı sayılırım. Tek kurtuluşu Allah'a sığınmada bul.
Burada mı? Cüzzamlılar arasında mı?
Allah her yerdedir. Hissetmesini bilen bunu fark eder. İnsanlar kendi korkuları, kendi irkintileri sebebiyle sizleri bu çukura attı diye yüce Allah'ı terk edecek değilsiniz ki. O gönüllerinizdedir. Hepimiz Allah'ın kullarıyız, kardeşiz. Ben de aranızda kalacağım.
Ne yapıyorsunuz?
Ateş yakacağız.
Neden?
Ölüyü yakmak için.
Ölüler gömülür.
Ateşin yakmadığı vücuttan ruh kurtulamaz, arınamaz. Bizim dinimizde böyle. Ateşi murdar ettin! Pis din düşmanı, imansız!
Neden vuruyorsunuz ona?
Ateşe su dökmek küfürdür bizim dinimizde. Biz ateşe taparız. Gene kokutacaksınız ortalığı. Kendi kokumuz yetmiyormuş gibi. Biz Müslümanlara karışıyor muyuz? Bırakın da hiç olmazsa ölürken hür olalım.
Doğru söylüyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde müşriklerin putlarına sövmeyin, hakaret etmeyin ki onlar da cehaletle Allah'a sövmesinler diye buyurmuştur. Ateşe niçin taparsın?
Çünkü beni öbür dünyada yandırmayacak. Bana vefası olacak ve beni Ahura Mazda'ya çabuk götürecek.
Ateşin ne vefası vardır ki? Üflesen söner, su döksen yok olur. Tedbirli olursan ne yapabilir ki sana ateş? İstersen gel sokalım ellerimizi ateşe, gör kudretsizliği.
Önce sen sok öyleyse.
Allah benimledir. Allah koruyucudur. Allah şahidimdir.
Yeter!